Arkadaşlar hepinize merhaba. Biliyorsunuz ki bugün İstanbul içinde 5.1 deprem oldu. Bundan da herkese çok geçmiş olsun. Ben iyiyim. Siz iyi misiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup beni 50 abonede söz size, bak koydum buraya. Editörüm koysun şuraya. Koy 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 koy. Editör. Koy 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 şuraya. Arkadaşlar 50 abone olunca PUBG Mobile'da hem yayın açıp hem vs atacağız. Yayında vs atacağız. Bazı izleyicilerimize ekleyeceğim. İsteyenler varsa belki benim en çok sevdiğim şarkı bilen varsa shortlarından belki bilirsin. Bak şuraya koydum ben şarkıyı. Bak şuraya. Gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bir videoya like edip kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. En yakın zamanda okullar bir tatil olsun. Yani depremden bir tatil olur, bilmiyorum. Bizim yarın ödevimiz var. Ben yarın bir video atamayacağım. Akşam da atamam. Akşam geldiğim gibi uyuyacağım. Deprem oluyor. Oraya lamba sonra. Göstereyim sana. Görüyor musun tam? Görüyor musun? Bilmiyorum da. Şöyle şöyle olmuyor ya. Artıdır. Neyse. Herkese çok geçmiş olsun. Sizden çok özür dilerim. Hiç bir video atamadım. Ödevler vardı. Bir sürü derslerim olduğu için maalesef derslerimiz çok fazla. Bundan dolayı kusura bakmayın. Görüşürüz. Baba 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 olma.